Günlük A vitamini gereksinimi erkeklerde 1 retinol ekvivalent, kadınlarda 800 retinol ekvivalenttır. Bir yemek kaşığı ya da çay kaşığı balık yağında yaklaşık 4000 ekvivalent A vitamini vardır. Dolayısıyla balık yağı bayağı ihtiyacımızı karşılar. Eksikliğinde gece körlüğü ortaya çıkar. Aynı zamanda gözde kuruma ortaya çıkar. Gözün anormal kuruması denen bir hastalık vardır. Kseroftalmia ortaya çıkar. Onun dışında akne ortaya çıkabilir eksikliğinde, yorgunluk ortaya çıkabilir ve cilt ve bağışıklık sistemi ile ilgili problemler A vitamini eksikliğinde ortaya çıkabilir. A vitamini karaciğerde depolandığı için eksikliği bir anda ortaya çıkmaz. Belli bir süre gerekir. Ve vücut A vitamini belli bir süre depodan kullanır. Daha sonrasında işte görme bozuklukları ve cilt veya işte bağışıklık sistemiyle diğer belirtileri görülebilir. Bunun yanı sıra yorgunluk, diş, diş eti ve kemiklerde deformiteler de ortaya çıkabilir.